Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve'l akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa zalimin. Ve's salatu vesselamu ala resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min te'vilil ahadis. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Bismi Teala. Allah Celle Celaluhu bizi kendisini tanımamız ve kendisine kulluk etmemiz için yarattı. Estağfirullah. Ve ma halaktul cinne vel inse illa liya'budun. Ben cinleri ve insanları bana kulluk etsinler. Bazı alimler liya'budun ayet-i kerimesini liya'rifun olarak anlamışlar. Allah'ı tanımak ve Allah'a kulluk etmek için yaratılmışızdır. Evet, insanlığın ilk atası Hazreti Adem ve ondan var edilen Hazreti Havva validemiz beraber bir şekilde cennette yaşarken Allah Celle Celaluhu cennetin tüm nimetlerini kendisine helal kılmıştır. Ancak bir ağaç belirtmiştir ki bu ağaca yaklaşmayın. Ve la takraba hadihi şecera. Evet, insan tüm helallere rağmen bu ağacı merak ediyor. İnsanın bu zaafını bilen şeytan aleyhillâne Hazreti Havva ve Hazreti Adem Aleyhisselam'ı beraber bir şekilde kandırıp onlara o ağacı tattırıyorlar. Ağacı tattıktan sonra, yani o ağaçtan yedikten sonra kendilerine avret mahalleri açılıyor. Üzerlerindeki cennet elbiseleri sıyrılıyor. Ve pişmanlıkla beraber cennet ağaçlarıyla avret mahallerini örtmeye çalışıyorlar. Allah Celle Celaluhu ben size şeytanın size apaçık bir düşman olduğunu bildirmedim mi? Ona niye uydunuz diyerek Hazreti Adem ve Hazreti Havva validemizle beraber şeytan aleyhillaneyi yeryüzüne indiriyor.
Tabi burada şu vardır. Yani Adem Aleyhisselam işlemiş olduğu günahın akabinde pişmanlık ve nedamet duyuyor. Bundan dolayı Allah'a tevbe ve istiğfarda bulunuyor. Kâle Rabbena zalemna enfusena ve illem tağfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Rabbimiz, biz nefsimize zulmettik. Eğer bizi bağışlamaz ve bize merhamet etmezsen mutlaka biz ziyana uğrayanlardan oluruz diye yalvardılar. Burada şunun özellikle bilinmesi lazım. Evet, yani Tevrat'tan gelen bir bilgiyle bize şu öğretilmiştir. Şeytan aleyhillâne önce Hazreti Havva validemizi kandırmış, Hazreti Havva validemiz de Hazreti Adem Aleyhisselam'ı kandırmıştır ve böylece beraber o günah işlemişlerdir. Hayır. Yani ayet-i kerimeye bu taban tabana zıttır. Her ikisini beraber kandırıyor ve her ikisi beraber bir şekilde ellerini açıp Allah'tan af diliyorlar. Dolayısıyla bir yanlışın tasih edilmesi gerekir. Şu bir gerçek, İnsan nisyanla maluldür. Yani insanın bir özelliği hata etmeye müsaittir. Zaten bir kutsi hadis-i şerifte de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah Celle Celaluhu'nun şöyle buyurduğunu belirtiyor. Eğer siz hatasız bir toplum olmuş olsaydınız sizi helak eder, yerinizde hatalarla donanmış lakin tevbe eden bir toplum yaratırdım. Yani Ademoğlunun hepsinin özelliği günahkar olmasıdır. Çünkü zayıfız, zayıflığımızdan müteşekkil hata etmeye münasip, müsait varlıklarız. Ama biz şeytan aleyhillanenin yaptığı gibi, hayır ben bu yaptığım hatada doğruyum. Yani ben Adem'e secde etmekle mükellef değilim. Adem çamurdan, topraktan yaratılmıştır. Ben ise ateşten yaratıldım. Ateş toprağı yakar. Dolayısıyla ben ondan daha üstünüm. Yeryüzünde ilk defa ırkçılık yapan, kendi yaratılışıyla övünen ve Allah'a isyan eden, kafa tutan, kibirlenen, eba ve istekbara ve kâne minel kâfirin ayetiyle kibirlenip kafirlerden olan şeytan aleyhillanedir. Yani bize düşen şu vardır. Elbette ki hata edebiliriz.
Hata etmek biz insana mahsus bir özelliktir. Ama aynı zamanda biz atamız Adem Aleyhisselam'ın yolundan gitmek zorundayız. Hatadan sonra pişmanlık, nedamet ve tövbeye sığınmamız gerekir. Hz. Yunus Aleyhisselam'ın dediği gibi La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Ey Allah'ım, senden başka ilah, senden başka yaratan yoktur. Muhakkak ki ben nefsime zulmettim. Beni affet diye Allah'a elimizi açacağız. Yani şu vardır. Elbette ki tevbe başlı başına bir ibadettir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ben günde 70 defa, bazı rivayetlerde de ben günde 100 defa istiğfarda bulunurum. Yani Hazreti Muhammed Aleyhisselam bir günah işlediğinden dolayı mı bunu yapıyor? Hayır, değil. Pekala, tevbe nedir? Tevbe hatayı fark etmek. Tevbe acziyetimizi fark etmek. Tevbe Yaradanımızın büyüklüğünü, yüceliğini fark etmek. Ve biz aciziz. Biz zayıfız. Güçlü olan sensin. Büyük olan sensin. Azamet ve güç sahibi olan sensin. Ey Allah'ım, bizi affet. Dolayısıyla kul her daim bunu yapar ki ondan dolayı sürekli sevap kazanır. Tabi burada şu vardır. Hani peygamberler günah işlemiş midir? Burada hani Fetih Suresinde لِيَغْفِرَ لَكَ اللّٰهُ مَا تَقَدَّمَ مِنَ ذَنْبِكَ وَمَا تَأَخَّرَ. Habibim, senin geçmiş ve gelecek günahlarını affettik. Yani burada her ne kadar muhatap Muhammed Aleyhisselam'ın kendisi ise de aslında onun şahsında ümmet Muhammed'dir. Çünkü peygamberlerde bulunması gerekli olan vacip sıfatlardan bir tanesi ismettir. Yani onlar günahsızdırlar. Onlar hatadan korunmuşturlar. Bakıyoruz ki Hazreti Yusuf Aleyhisselam neredeyse Hazreti Züleyha'ya meyledi yazdı. Ta ki bürhanımızı görünceye kadar. Hemen Allah Celle Celaluhu onu muhafaza etti. Evet, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisine bal şerbeti sunuluyor. Efendimiz onu içiyor ama diğer annelerimiz Öbür annemizi kıskandığından dolayı ağzın ne kadar kötü kokuyor diyerek Efendimiz'i uzaklaştırmak istiyorlar. Bunun üzerine Efendimiz onların gönlünü almak için vallahi bundan sonra bal şerbeti içmeyeceğim diyerek kendisi yemin ediyor. Ayet-i kerimeyle bu yaptığının doğru olmadığını, Allah'ın helal kılmış olduğu bir şeyi kendisine haram kılmasının doğru olmadığını belirtiliyor ve böylece bundan yüz çeviriyor. Ve yine Abese suresinde ama bir sahabe geliyor. Ey Allah'ın Resulü, bana şu getirmiş olduğun dini anlat. Beni şu olarak ihya et. Bana dinin güzelliklerini anlat deyince Efendimiz tam o anda Mekke'nin ileri gelenleri Ebu Cehil gibi, As bin Vail gibi, Ümeyye bin Halef gibi Mekke'nin ileri gelenlerine din anlatıyor. Onları kazanırsa tüm Mekke'yi kazanacak. Gözleri görmeyen bir sahabe için hafifçe şöyle yüzünü buruşturuyor. Yani şimdi mi? Yani biraz şunu bekle, daha sonra dercesine hafifçe yüzünü buruşturunca Estağfirullah, abese ve tevella, Habibim ayıp ettin. Yani imana gelmek istemeyen müşrikleri kazanmak için niye çabalıyorsun ki? Senin görevin anlatmaktır. Arınmak için sana gelen birisi varken niye diğerleri öyle uğraşıyorsun? Yani elbette ki peygamberler hataya meyletmiştir ama onlar hep korunmuşturlar. Bizim gibi değildirler. Biz ise evet aciziz, zayıfız ve günaha düşmeye meyyaliz. Hatta biz namazlarımızda bile her an hata yapabiliyoruz. Yani bir an gaflette bulunabiliyoruz. Dünyalık şeyler düşünebiliyoruz. Onun için de diyoruz ki namazdan sonra hemene estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Allah'ım beni affet, Allah'ım beni bağışla, Allah'ım bana merhamet et diyerek Allah'a istiğfar ediyoruz. Ondan sonra namazımızın kabul olmasını istiyoruz. Ve ondan sonra Allahümme entesselam minkesselam tebarek edel celal vel ikram duasına geçiyoruz. Yani onun için Müslüman her daim tevbe istiğfar halinde olması gerekir. Evet, şu anda evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden azat olmayı gerektiren şu Ramazan ayının her gecesinde Allah Celle Celaluhu yer semasına iner ve kullarından, yani yok mu bir isteği olan isteğini kabul edeyim. Yok mu bir sıkıntısı olan sıkıntısını gidereyim. Yok mu bir şey olarak meşakkat olan meşakkatini gidereyim dercesine bizden dua etmemizi istiyor. Onun için evet hanımlarımız, Allah onlardan razı olsun.
Gecenin o güzel vakitlerinde kalkıyorlar, envai çeşit yemekler hazırlıyorlar. Uykumuzu şöyle bölerek onlar yemekle uğraşırken kalkıp 2 rekat namaz kılmak, 2 sayfa Kur'an okumak ve ellerimizi Yaratan'a açıp evet bize yemek hazırlayan başta hanımımızdan olmak üzere aile efradımız için, ümmet-i Muhammed için Arakan'da, Filistin'de, Yemen'de, Libya'da, dünyanın her bir yerindeki mazlum coğrafyadaki Müslümanlar için dua etmemiz gerekir. Ve yine şu anda ülkemizi ve İslam alemini saran koronavirüsünden kurtulmak için dua etmemiz gerekir. Evet, Allah Celle Celaluhu büyüktür. Bu musibeti veren de O'dur, bizden alacak olan da O'dur. Şu bir gerçek ki bunlar bizim işlediğimiz günahların sebebiyledir. Başımıza gelen her bela ve musibet işlemiş olduğumuz günahlardan kaynaklanmaktadır. Dolayısıyla bu günahlarımızı hatırlayıp her birimiz Allah'a iltica etmemiz gerekir. Hani ayet-i kerimede Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Vebtevu ileyhil vesilete. Ona ulaşmak için vesile arayın. Yani nedir? Duamızın kabul olması için bir, Allah'ın isimleriyle dua etmemiz gerekir. Misali bir hastamız var. Ya Şafi, Ya Şafi, Ya Şafi, bu hastamıza şifa ver. Ve hatta günahlarımızı hatırladık. Ya Gaffar, günahlarımızı bağışla. Ya Settar, günahlarımızı ört. Allah'ın isimleriyle, esmalarıyla Allah'a iltica ederiz. Bir diğeri de evet yapmış olduğumuz salih amelleri Allah'a anarak onlarla Allah'a iltica ederiz. Hani mağaraya sığınan 3 kişi ne yapıyorlar? Diyor ki bir tanesi, ey Allah'ım diyor, benim bir anne babam var. Onlara sürekli hizmet ederim, hürmet ederim. Onları doyurmadan kendi çoluk çocuğumu kendimi doyurmam. Bir gün biraz geç kaldım. Geldiğimde onlar uyumuşlardı. Sandalyede uyumuş kalmışlar. Ben hayvanlarımı sağdım. Onlar uyanıncaya kadar çoluk çocuğum aç olmalarına rağmen onlara yedirmedim. Ta ki sabahleyin anne babam kalkınca evet önce onları doyurdum. Sonra çocuklarımı ve kendimi doyurdum. Bunu senin rızan için yaptıysam şu sıkıntıyı bizden gider diyerek Allah'a yalvarıyor. Kaya hafifçe açılıyor ama çıkamıyorlar. İkinci bir kişi, ey Rabbim diyor, ben şu olarak bir hayvanlarım var. Bir kişi geldi, ben de bir ay çalıştı, tam böyle maaş alacağı zaman çekti gitti.
Ben de bunun olarak parasını çalıştırdım. Birkaç koyun kuzu aldım. Bir tane de çoban tuttum ve bu mal o kadar bereketlendi, o kadar bereketlendi ki koca bir vadi dolusu oldu. Aradan 8-10 sene sonra çıkıp geldi. Onların hepsini götürdü gitti. Dedi ki ben borcumu istiyorum. Yani işte senin şu vadideki tüm şeyler senin. Ya benimle dalga mı geçiyorsun? Yani ben işte bir aylık bir maaşım var. Evet ben senin malına çalıştırdım. Allah bereket verdi. Bunların hepsi senindir. Adam götürüp gidiyor. Ey Allah'ım diyor. Bunu senin rızan için yaptıysam şu sıkıntıyı bizden gider. Evet Allah Celle Celaluhu kayayı biraz daha açıyor ama buna rağmen yine çıkamıyorlar. Üçüncüsü diyor ki ey Allah'ım diyor, benim güzel bir amca kızım var. Ben onu elde etmek için çok uğraştım ama bir türlü buna yanaşmadı. Bir gün öyle bir kıtlık geldi ki naçar kaldı, çaresiz kaldı. Kapıma geldi, dedi ki ne olur Allah rızası için bana yardım et. Ben de elime fırsat geçmişken dedim ki tamam sana istediğini veririm ama bir şartla. Bekaretini bana vermek şartıyla. Boynunu büktü ve tamam dedi. Tam yaklaşacağım zaman Allah'tan kork dedi. Ve ben o işten elimi çektim. Ey Allah'ım bu işi senin rızan için yaptıysam evet bu işten bizi kurtar. Ve kaya sonuna kadar açılıyor. Şimdi şu vardır. Hani tevbe etmeyi işliyoruz. Kişi hastalığından dolayı içki içemiyor. Hastalığından dolayı zina edemiyor. Veyahut da hastalık korkusuyla zina edemiyor. Bundan dolayı bu kişi mükafat almıyor, sevap kazanmıyor. Sevap kazanabilmesi için evet cebinde parası varken, sağlığı sıhhati yerindeyken, her türlü günahı yapabilmeye muktedir iken, evet sadece ve sadece Allah'tan korktuğundan dolayı o günahtan kişi kendisini uzak tutuyorsa, evet ona mükafat vardır. Yoksa cebinde parası olmadığından dolayı yapamıyorsa, sağlığı sıhhati yerinde olmadığından dolayı yapamıyorsa ve hatta şu anda virüs bulaşır korkusuyla yapamıyorsa, bu yapmadığından dolayı kişiye bir mükafat, bir sevap yoktur. Evet, tevbenin önemi. Ey müminler, hepiniz Allah'a tevbe ediniz ki kurtuluşa eresiniz. Yani kurtuluşa ermenin, Allah'ın rızasını kazanmanın yolu tevbeye varmaktır. Çünkü tevbe bizim acziyetimizi, bizim zayıflığımızı, Allah'ın yüceliğini ifade eder.
Kim tevbe etmezse işte onlar zalimlerin ta kendileridir. Yani kişi günah işler ama günahında ısrar ederse o günah kişinin kalbinde bir leke belirtir, bir siyahlık oluşturur. Eğer biz günahtan dolayı hemen tevbe edersek o siyahlık silinir. Ama günah işlemeye devam eder ve tevbe etmezsek o zaman o günahlar çoğalır ve bir müddet sonra o günahlar kalbimize hakim olur ve günaha karşı içimizde bir tepki meydana gelmez. O zaman yaşadığımız gibi inanmaya başlarız. Onun için bir günah işlediğimiz zaman evet aciziz, zayıfız, günah işleyebiliriz. Hemen yapacağımız şey ondan pişman olacağız. Hani sağımızda ve solumuzda her yaptığımız şeyi yazan kiramen katibin melekleri vardır. Sağımızdaki melek sevaplarımızı yazar. Bir sevap işlerken hemen anında yazar. Bazen bire bir, bazen bire 10, bazen bire 100, bazen bire 700 olarak yazar. Ama bir günah işlediğimiz zaman solumuzdaki melek bekler. Sağımızdaki melek solumuzdaki meleğin amiridir. Der ki acele etme. Ne zamana kadar? Ertesi güne kadar yazdırmaz. Hani acaba pişman olur mu? Acaba tevbe eder mi diye bekler. Ama ertesi gün olduğu halde halen kişi pişman olmadıysa, nedamet duymadıysa melek üzülerek o günahı birebir olarak yazar. Hani şu vardır, meleği mi sevindirmek isteriz, şeytan aleyhillaneyi mi sevindirmek isteriz? Bize düşen, bizim dostumuz, her daim bizim yardımcımız olan melekleri sevindireceğiz. Melekleri sevindirirsek kendimizi sevindiririz, ahiretimizi kurtarmış oluruz. Onun için elimizden geldiği kadar onlara fırsat vermemek zorundayız. Adem vahiy yoluyla Allah'tan almış olduğu olarak o kelimelerle Allah'a yönelmiş, Allah'tan af dilemişti. Evet biz de yani tevbemizi, istiğfarımızı peygamberlerin yaptığı tevbelerle, istiğfarlarla yapacağız. Ve hatta şu bir gerçek, evet kim sabah ve akşamleyin yani Seyyidül İstiğfar duası okunursa bağışlanacağı müjdesi veriliyor. Ki Seyyidül İstiğfarımız şudur.
Allahümme ente rabbi la ilahe illa ente halakteni ve ene abduke ve ene ala ahdike ve va'dike mesteda'tu e'udhu bike min şerri ma sana'tu ebu'u leke bi ni'metike aleyye ve ebu'u bi zenbi faghfirli fe innehu la yağfiru zunube illa ente. Evet, Müslüman bunu sabah namazdan sonra ve akşam namazdan sonra okuması gerekir. Ondan sonra da 7 defa Allahümme ecirna minen nar. Allah'ım bizi cehennem azabından koru ve yine sonuncuda da Allahümme edhilnel cennete ma'al ebrar. Allah'ım bizi iyilerle beraber cennetine al diyerek bu duayı yapmamız lazım ki böylece kurtuluş erenlerden olabilelim. Günahlar şu olarak ikiye ayrılır. Önce günah kavramı Farsça bir kavramdır. Aslı zemdir, zemptir. Arapçada zemp yani günah manasına gelir. Evet, günahlar ikiye ayrılır. Bir günahı kebairdir. Bunlar büyük günah. Bizzat Kur'an-ı Kerim tarafından yasaklanmış ve bizzat Kur'an tarafından bunların karşılığında cezası belli olan günahlardır. İçki içmek, zina etmek, hırsızlık etmek gibi bu tür suçların cezaları belirtilmiştir. Evet, bunlar günahı kebairdir. Günahı sagair yani küçük günahlarda, evet bunlar da yani şey olarak Kur'an tarafından belirtilmemiş ama yani sürekli yapılmaya devam edilirse kişi de bir müddet sonra günahlara karşı bir alışkanlık meydana getirir. Onun için büyüğünden de küçüğünden de Müslüman uzak durması gerekir. Eğer siz size yasaklanan günahların büyüklerden kaçınırsanız sizin küçük günahlarınızı örteriz ve sizi güzel bir yere yani cennete koyarız. Şu bir gerçek, işlenen her bir günah almış olduğumuz her abdestle beraber temizleniyoruz. İki namaz kendisi arasındaki işlenen günahları temizler. İki cuma namazı kendisi arasındaki işlenen günahları temizler. İki bayram namazı kendisi arasındaki işlenen günahları temizler. İki Ramazan kendisi arasındaki işlenen günahları temizler. Yani Allah Celle Celaluhu bizi affetmek için, bizi bağışlamak için öyle fırsatlar önümüze sunuyor ki her daim bağışlamak istiyor. Sahabeden bir tanesi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem namaza gelmiş, caminin önündeyken ey Allah'ın Resulü beni temizle diyor. Efendimiz oralı olmuyor. İkinci sefer ey Allah'ın Resulü beni temizle diyor. Yine Efendimiz oralı olmuyor. Bu esnada ezan-ı Muhammed'i bitmiş, camiye giriyorlar. Namazı kılar kılmaz sahabe geliyor, ey Allah'ın Resulü beni temizle diyor. Efendimiz adama dönüp bakıyor, diyor ki sen evinde güzelce abdest alıp gelmedin mi? Geldim diyor. Bizimle beraber de öğle namazını kılmadı mı? Kıldım diyor. Allah seni affetti diyor.
Genelde bu şekilde gelmeler ya içki içmiştir, ya zina etmiştir, ya hırsızlık yapmıştır. Bundan dolayı gelip kendilerinin temizlenmelerini istiyorlar. Ama Efendimiz ona suçunu sormuyor. Sadece namazın onu temizlediğini belirtiyor. Evet, onun için biz elimizden geldiği kadar kulluğumuzu yapacağız. Allah'a elimizi açacağız ve sonuçta inşallah kurtulanlardan olacağız. Bir de şu vardır. Tevbe yaparken nasuh bir tevbe. Nasuh tevbe nedir? Memeden çıkan sütün tekrar geriye memeye dönmesi nasıl imkansızsa Müslüman da günahını yaptı, işledikten sonra öyle bir pişmanlık, öyle bir nedamet duyması lazım ki bir daha o günaha dönmemek için öyle bir kendisinde kararlılık hissetmesi lazım ve böylece o günahından pişmanlık olarak arınmış olsun. Her gün hutbelerdeki okuduğumuz şu hadis önemlidir. Ett-taibu minez-zenbi kemellâ zenbe leh, estağfirullahal azim ve etûbü ileyh. Yani günah işleyen, günahından pişman olan hiç günah işlememiş kimse gibidir. Dolayısıyla tevbe ettiğimiz zaman Allah'ın izniyle günahlarımız temizlenecek. İnşallah tertemiz bir şekilde Allah'ın huzuruna çıkacağız. Subhanekallahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfurke ve etûbü ileyk. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin.